Kitabın adı Rasulullah'ın İslam'a Davet Metodu. Yazarı Profesör Doktor Ahmet Önkal. Yayıncısı Hikmet Evi Yayınları. İlk baskısı Nisan 1981 yılına ait. Elimizdeki baskı 28. baskı ve Ağustos 2019 tarihine ait. Sayfa sayısı 368. Güncel fiyatı 100 TL bandında. Kitabın kapağı karton kapak. Kitabın boyutu eni 13.5 cm, boyu 21.5 cm. Kitabın içindekiler kısmı giriş ve 3 bölümden oluşuyor. Giriş bölümünde konu, davet konusunun anlamı, sahası, gerekliliği, rolü ve geçmiş peygamberlerin davet metotları başlıkları altında ele alınmış. Birinci bölümde ise Resulullah'ın davet metodunun yönleri konusu ele alınmış. İkinci bölümde Mekke ve Medine devri davet metotlarına toplu bir bakış başlığı altında konu ele alınmış. Üçüncü ve son bölümde ise Resulullah'tan günümüze davet konusu ele alınmış. Eserin yazılış amacı her Müslümanın ve İslam cemaatlerinin üstünde Kur'an'ı yeniden anlamak ve Resulullah'ın İslam'a davet faaliyetini incelemek bir sorumluluk olarak bulunuyor. Bu düşüncenin bir mahsulü olarak bu eserin yazıldığını söyleyebiliriz. Her bir Müslümanın okuması gereken bir kitap olduğunu düşündüğümüz için okuyucu kitlesi olarak bunu belirtebiliriz. Ayrıca siyer çalışması ve okuması yapmak isteyenler de bu eserin okuyucu kitlesi olarak ayrıca belirtilebilir. Arka kapak yazısı. Günümüz davetçileri Resulullah'ın hayatını, uyguladığı davet metotlarını çok iyi bilmek, hareket ve faaliyetlerini bu çerçevede kaynaklandırmak mecburiyetindedirler. Bu yüzden Resulullah'ın davet metodu üzerinde hassasiyetle durulması ve incelenmesi gereken önemli bir konudur. Elinizdeki eser İslam'ın en eski kaynakları başta olmak üzere pek çok araştırma ve incelemeye müracaat edilerek hazırlanmıştır. Resulullah'ın peygamberlik hayatının her safhası İslam'a davet bakımından çalışmada ayrı ayrı değerlendirilmiş ve bu daveti gerçekleştirmek için geçirilen safhalar özellikle psikolojik ve sosyolojik taraflarıyla ortaya çıkarılmaya çalışılmış. Nihayet İslam'a davet metodunun günümüzdeki çeşitli problemlerini ele almıştır. İlk baskısı 1981 yılında yayınlanan bu eser Türkiye Milli Kültür Vakfı tarafından tertip edilen bir yarışmada jüri özel armağanına layık görülmüştür. Bu eser ilgilisine tavsiyedir.